Direkt Raider fişeği de patlatabilirsin. Uzaktan zaten çok silah duymuyorlar adam.
Çıktı yukarı çıktı.
Aşağı attı Ömer.
Düştüm düştüm. Canı çok az, canı çok az.
Abi zipline oraya tuzak yedi. Çabuk Ömer aşağı attı.
Oyunun mekaniğini kullanırsın ya.
Ben de onu anlamıyorum. Oğlum yine aynı yerde doğduk. Ne saçma bir olay bu ya. Bu sefer tam yeni doğduk. Bomboştur orası şu an. Koşalım oraya yerleşelim, tuzaklayalım.
Şuna mı?
Aynı yer aynen.
İçeriye yerleşelim. Oraya çok çıkan olmuyor. İçeriye gizli gizli. Tepeden gözükürüz.
Yukarıda çıkan oluyor oğlum. Nasıl olmuyor? Manyak mısın?
Tamam da en çok buraya gelir ya. Loot.
Hayır, aşağıda loot var oğlum.
Bakın loot aşağıda. Yukarıda bir tane loot var.
Yo, yukarıda da bu arada ben az önce pompalıyor da buldum.
Tamam. Ananı. Yukarıda sniper var.
Drone geliyor sağdan, hızlı geç hızlı geç. Aç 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 aç. Ömer.
Beni gördü.
İçerideki mavilik beni çok sinirimi bozmaya başladı ya. Bu niye böyle bir şey yani? Neyse. Ben üst kata çıkayım ya. Silah sesi yapan o zaman bir Raider fişeği patlatayım size.
Direkt Raider fişeği de patlatabilirsin. Uzaktan zaten çok silah duymuyorlar adamlar.
Oğlum burası yüksek seviye loot mu var burada yani?
Hmm.
Çok kötüymüş o zaman.
Geliyorlar. Yat, gösterme. Yat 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 yat.
Nereden? Nereden?
Petrol ofisi. Karşımızdaki.
O ne demek amına? Ha.
Güney.
Bir daha ses yapalım, birini daha öldüğünü düşünsünler o zaman zaten.
Yapma yapma yapma. Bekle. Buraya zaten gelecekler. Nereye gidebilirler? Orada loot mu var? Aşağı in, aşağı aş- aşağı inelim. Aşağıda yakalarız bunları. Çabuk gelin aşağı.
Çıktı yukarı çıktı.
Aşağı attı Ömer.
Düştüm düştüm. Canı çok az, canı çok az.
Abi zipline oraya tuzak yedi. Çabuk Ömer aşağı attı.
İkisi de yukarıda. Ö- öldürüyor beni.
Öldün Ömer sen zaten.
Öldürüyor.
Size aşağı inin, inin diye boşuna konuşmuyorum.
Öldürdü seni. Buraya getir tuzağını, getir çabuk.
Bekle bekle. Ananı koyayım senin ben örümcek kere. Amına kodumun örümceği. Sikeyim senin.
Ses yapacağım.
Geliyor.
Aha geldi.
Vur.
Oraya gitme. Bomba atacağım.
Kostüm Baran içindeydi Baran.
Bir tane daha bomba atacağım. Gitme.
Öldü oğlum, öldü. Ya senin eline...
Yanlışlıkla. Bir ses daha geliyordu oğlum. Allah.
E var bir kişi daha zaten de yani gerek yok.
Bir tane daha kostümü var.
Gitme diyorum. Vurdum, armor yok.
Yeah, this is what the f is going on, you know?
Helal.
Fuck.
Mermini harcama, mermini harcama. Tuzak var mı başka yerde? Ben gidip getireceğim.
Oğlum üçüncü bölüm bana çıktı o.
Kapı kilidi var mı? Kapı kilidi. Ana silahtan silahtan da
Yok.
Oğlum ben kostümü para vermişim.
Gel şunları da lootla gidelim. Çıkış nerede?
Kağıt şey aldın mı sen?
Let's head home at the prefab hatch.
Çıkış şeyi aldın mı?
Almadım. Uzak mı?
Hmm. Yo.
Let's head home at the warehouse air shaft.
Uzağım kalmadı. Çok ağırız ya. altmış kilo normalde kırk beş taşıyabilecek. Baya kötü öldüler ha.
Bende bir sürü bomba vardı. O içeri gireceğine ekip riske attım mesela. Bombalayabilirdim ben bir sürü.
Gerek yok. Ben de bomba attım zaten. Oğlum iki kişiyi düşürmüşüz. O son kalan nasıl öldü?
Tamam ya üçüncü de Intero varsa mahveder var ya.
Bir kere mal gibi dağıldı. O zaten belli zaten. Senin var mı?
Var. Küçük var ama.
Satman gerekebilir.
Niye kırmızı yanıyor?
Ay senin ananı. Yat yat. Gösterme şunu.
Çabuk çabuk, ses var, başka ses var. Bir kardeşim.
Gördü beni, vur. Hadi abla aç kapıyı ya.
Bakalım.